Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda çok temel bir konuyu ele alacağız. Halk arasında Adobe diye anılan firmanın, yani Adobe'nin Adobe, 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 en iyisi Adobe firmanın nacizane programlarından olan Photoshop, After Effects, Premiere ve Audition'ın ne işe yaradığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sizin de illaki duymuş olduğunuz Photoshop programı. Şurada logosu var. Hatırladın değil mi? Bu Photoshop programı nimet ya. Olmazsa olmaz. Şu an kaldır onu piyasadan, herkes dükkanı kapatıp gider yani. Peki ne işe yarar? Photoshop bir görsel kompozisyon hazırlama programı. Yani still image, bir fotoğraf, bir JPEG, bir resim. O size bir tuval verir. Tuvalin boyutlarını siz ayarlarsınız. O tuvalin içine istediğiniz görselleri değiştirerek, oluşturarak koyup istediğiniz görüntüyü alabilirsiniz. Fotoğraflarını düzenlemeye yarar. Siberkurs nokta com'un ana sayfasına girdiğiniz zaman oradaki slide bölgesindeki fotoğraflar bir Photoshop ürünü. Mesela şuradan filan kesip fotoğrafı arkasına istediğimiz fonu koyabiliyoruz. Peki After Effects ne? Belki az duymuşsunuz. Eğer bu işle ilgileniyorsanız zaten bu sizin eliniz kolunuz. Peki nedir bu? Video kompozisyon programıdır. Bir süre ve alan belirlersiniz. Bu alanın içine istediğinizi yaparsınız. Efektleri uygularsınız, ışık patlatırsınız, yazılar yazıp kaybedersiniz. Ama After Effects bir şey değildir. Ne değildir? Kurgu programı değildir. Yani onunla videoları böyle peş peşe koyup bir kısa film ya da bir tanıtım videosu oluşturamazsınız. Denersiniz ama çok zorlanırsınız. İstediğinizi elde edemezsiniz. Onunla bir sahneyi halledersiniz. Efektlerinizi uygularsınız. Ondan sonra onun renderını alıp kurgu programında işlersiniz. After Effects'i anlatmak kolay değil. Ve Premiere. Premiere kurgu programıdır. Demin az önce anlattığım After Effects'te yaptığımız videoları Premiere'e alıp orada kurgulayabiliriz. Kesip biçebiliriz, uzatıp kısaltabiliriz. Yani bir filmde her şeyin en son geleceği yer Premiere. Örneğin bu videoyu Premiere'de kesip biçiyorum. Son olarak Audition. Audition isminden de anlaşılacağı gibi bir ses programıdır. Ses düzenleme programı. Sesini arttırıp azaltabilirsiniz, kırpabilirsiniz. Ses efektleri uygulayabilirsiniz. Kalınlaştırabilirsiniz. Yankı ekleyebilirsiniz.
Yankı ekleyebilir.
Örneğin bir film yapıyorsunuz, kısa bir film. Görüntüleri hallettiniz, şimdi de ses efektleri kaldı. Videoyu atıyoruz Audition'a ve oradan seslerimizi ekliyoruz teker teker, bütün ses efektlerini sağlı sollu olarak. Audition'da bir müzik de yapabilirsiniz. Altyapısını koyarsınız, üstüne ses kaydını alırsınız, şarkınızı okursunuz ve bir şarkı elde etmiş olursunuz. Bu dört program Veli nimet. Bunu bilmeden tasarım işleri falan filan yapamazsınız. Ha, yaparsanız olmaz. Olacak iş olmaz. Evet, sizin de aklınızda kalan bir şeyler varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz ya da az önce çıkan iletişim adreslerinden bize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.